İkizce Halk Eğitim Merkezi kursiyerleri tarafından hazırlanan el emeği göz nuru yaklaşık 500 adet el sanatı 1-7 Haziran Hayat Boyu Öğrenme Haftası'nda açılan sergiyle vatandaşların beğenisine sunuldu.
Aslında daha coşkulu, daha dolu dolu bir kutlama programı planlıyorduk. Ancak ne yazık ki tüm dünyada etkili olduğu gibi ülkemize de etkisini sürdüren Covid-19 pandemisi nedeniyle bu güzel etkinlikleri bir gün ile sınırlandırmak zorunda kaldık. 2020-2021 eğitim öğretim yılı boyunca ilçemizin dört bir köşesinde açtığımız çeşitli kurslarda yapılan el emeği, göz nuru ürünlerimizi sizlerin bugün beğenisine sunacağız.
Öncelikle deriyi tanıtayım. Deri tasarım kursu açtık biz bu sene. Emre ile birlikte açtık zaten. Hakiki deri, %100 dana derisidir. Bunlar bize ham olarak bu şekilde geliyor. Ben masanın üstünden şöyle aletlerimiz var. Mesela çantanın kenarlarındaki desenleri vermek için farklı aletlerimiz var. Bunlar derinin üzerine işte mermer. Şu da hazır yarım kalmış, hani işleme aşamasında olan bir ürün.
Nasip olmadı.
İlkokuldaki öğrencilerimizin oradaki velileriyle yaptık. Çocuklar için çok iyi aslında ama Sayın Valimiz de yanılmıyorsam bu işin çok üzerine düşmüştü.
Büyükşehir de ilgileniyor bu işle.
Büyükşehir de ilgileniyor. Yani
Bu ara bir konuşulmuyor.
Çoğunluğu ahşapla buluşması uygun oldu. Bize gelen kağıtlarımızı biz tamamen şekillendirerek gözümüzle nasıl görmek istiyorsak onu o şekilde yönlendirerek çeşitli aletlerimiz var. Onlar 2 ay oldu. Buradaki tamamen sadece şu benim öğrencilik çalışmam, geri kalanı hepsi öğrencilerim bende.
2 ayda çıktı.
Evet, 2 ay. Ama tamamen bir başladığınız zaman bir eser ortaya çıkacak diye merakla çalışıyorsunuz ve çabucak oluyor.
Şeyler
Deniz kabuğu şeklinde böyle.
Evet, tamamen.